Ondan nefret ediyorum. Kendini ne sanıyor? Önüme geldiği anda onu öldüreceğim. Onunla evlendim. Çalıştığımı bilmiyor mu? İşimden neden vazgeçeyim ki? Beni bir ev kadını yapmak istiyor. Erkekler çok... Konuşmak istemiyorsan iyi o zaman. Ben de seninle konuşmak istemiyorum. Hepiniz aynısınız işte.
Seni anlıyorum.
Ne? Neler oluyor? Sen de kimsin? Burada ne işin var? Lanet olsun. Bu da ne böyle? Hemen çık arabamdan.
Aa, özür dilerim.
Neler oluyor? Sen de kimsin?
Aa, çok özür dilerim. Panik yapman çok normal. Bunu açıklayabilirim. Lütfen sakin ol.
Sakin mi? Arabama benden izin almadan bindin. Ne yaptığını sanıyorsun? Hasta mısın? Delirdin mi sen?
Kusura bakma. O kafedeydim ve kocamla kavga ettim. Ee, o yüzden sormadan hareket ettim. Özür dilerim. Benim arabam yok ve oradan bir an önce gitmek istedim. Seni arabada görünce hiç düşünmeden atladım işte.
Tanımadığın birinin arabasına bindin. Ya ben delinin biri olsam? Hı?
Sen de biliyorsun ki hiçbir şekilde deli birine benzemiyorsun.
Buna inanamıyorum.
Kusura bakma. Bu arada ben Bela.
Ben Ananya. Seninle konuşmamam gerekiyor ama iyi bir kıza benziyorsun. Kocam Rohit'in o kafede ne yaptığına inanamazsın.
Kahveni bitir bari. Ne acelem var ki? Sürekli koşuşturuyorsun.
Toplantım olduğunu kaç kere daha söyleyeceğim. Gitmem lazım Rohit.
Peki. Bana sevgililer günü için ne planladığını söyle o zaman.
Plan yapmadım çünkü o gün benim önemli bir toplantım var.
Gerçekten mi? Sevgililer gününde toplantın mı var?
Evet.
Kiminle peki?
Katar projesiyle ilgili bir toplantı. Harry ile buluşmam gerek. İdris, Özgür ve diğerleri de katılacak. Prezentasyon yapacağım.
Tamam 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 tamam. Sevgililer gününde Harry ile olacaksın yani. Doğru mu?
Sevgililer günü tabii ki onunla kutlamayacağım ama bu benim işim ve ben sadece işimi yapıyorum. Senin neyin var? Bu halini ve gösterdiğin tepkiyi hiç anlamıyorum.
Anlayamazsın zaten. Açıklayayım. Evlenmeden önce bana bebeğim derdi. Bebeğim nasılsın? Bebeğim ne zaman geliyorsun? Ama evlendikten sonra bana hiç vakit ayırmaz oldun. Senin toplantılarından artık çok sıkıldım. Ve o Harry'den de sıkıldım. Hadi şimdi git lütfen. Hadi hadi gidebilirsin.
Teşekkür ederim. Koca ve kavga. Anladım. Kocana kızdın diye burada dikilecek misin yoksa seni bir yere bırakayım mı? Ha?
Teşekkür ederim.
Aa, bütün erkeklerin aynı olduğunu düşünmene sebep olan beyefendi bu mu yoksa?
Evet o.
Kızmayacaksan sana bir şey söyleyebilir miyim?
Arabada birini sakladığını mı söyleyeceksin yoksa?
Hayır. Kocamla kavgalarımızın hep çok saçma olduğunu söyleyecektim. Konuşmama hiç fırsat vermiyor ve konuştuğumda da bana ne istersem onu yapmamı söylüyor.
Biz zaten ne istersek onu yapıyoruz. Çünkü genellikle haklı olan hep biz oluyoruz. Ve Rohit'in eski eşi Poonam'ın da aynını söyleyeceğinden eminim.
Ama bunun bir orta yolu olmalı değil mi? Ortak kararlar alabilmemiz gerekir bence.
Yani?
Yani her iki tarafta sinirliyse eğer birbirlerini asla dinlemeyeceklerdir. Dinlemezlerse nasıl ortak bir karar alabilirler ki?
O zaman onu dinleyip her dediğini kabul mü etmeliyim yani?
Hayır, öyle değil. Ama onlara sakin bir şekilde ve sabır içinde kendi derdimizi anlatmalıyız. Aynı şekilde de onları dinleyip anlamamız gerekir. Sonra sonra yine ne istersek onu yapabiliriz bence.
Sonra? Hmm, çok mantıklı.
Biliyor musun? Bence şu anda kafeye dönmeli ve konuştuklarımızı hayata geçirmeliyiz.
Ne?
Neden olmasın? Konuları içimize attıkça daha karmaşık oluyor. O yüzden de en iyisi bir an önce çözmek. Bitir şu işi.
Peki. Sen nereye gideceksin?
Aa, ben de oraya gelirim.
Tamam. Bu arada biz kafeye gidiyoruz ama Rohit'in orada olduğunu sanmıyorum.
Yok yok. Bence kesinlikle oradadır.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Sana söylüyorum Poonam. Ne sordum? Ben sadece sevgililer gününde ne yapacağımızı sordum. Karımla romantik bir plan istedim. Ama o sinirlendi. Bu gerçekten çok saçma. Gerçekten. Saçmalık.
Sakin ol Rohit. Kızman için bir sebep yok. Rohit, derin bir nefes al. Ve Ananya'nın sana söylediklerini düşün. Haklı olabilir.
Evet belki. Değil aslında.
Rohit, çocuk gibi davranma. Ananya çalışan bir kadın. İşleri olması gayet normal. Onun işine saygı göstermelisin.
Tabii ki gösteriyorum. İşine çok saygılıyım. Neyse. Seni rahatsız ettiğim için özür dilerim.
Biliyor musun, belki de çocuklar, sen ve ben sevgililer gününde bir şeyler yapabiliriz ha? Nasıl olur? Yani ben sevgililer gününü ailemle de kutlayabilirim. Ne dersin?
Ciddi misin?
Ciddiyim. Çıkalım ve beraber bir şeyler yapalım. Vani sıkılıyor ve bu ona da iyi gelecektir.
Çok iyi fikir Rohit. Nikki ile Vani çok sevinecek.
Tamam. Güzel o zaman.
Harika. Ama Rohit, Ananya'ya kızmaktan vazgeçmelisin.
Tamam tamam.
Bazen geri kafalı kocalar gibi davranıyorsun ve bu hiç hoş olmuyor.
Bu çok saçma Poonam. Ben geri kafalı bir koca mıyım? Hayır, hiç sanmıyorum. Neyse. Sonra görüşürüz. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Rohit'in orada olmadığına eminim. Bela'ya söylemiştim. Rohit beklemez.
Pardon, bu sizin için.
Bana mı? Ee, teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba. Ha, bu, bunlar da nedir? Ne?
Bu şey... E, evet, ben yaptım.
Sen mi yaptın? Gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Seni çok aradım. Neden cevap vermedin?
Affedersin, açmadım. Çünkü eğer açsaydım sen buraya gelmezdin, değil mi? Her neyse, ikimizin de hatalı olduğunu anlaması çok iyi oldu. Aklıma bu geldi işte. Hadi otur lütfen. Otur. Bugün sevgililer günü.
Bugün.
Evet, bizim.
<laughs> O ne demek?
Seninle benim her bir araya gelişimiz bizim için bir sevgililer günü olmalı. on dört Şubat olmasını beklemeye gerek yok. Düşündüm ki sen belki de, belki de...
Ben belki de ne? Seni dinlemem gerektiğini mi söylüyorsun yani?
Evet, beni dinlemelisin.
Rohit sen...
Beni dinle lütfen.
Evet.
Sevgililer gününü bugün kutlayacağız ve sen o gün işini güzelce bitirince sonra bana geleceksin. Bir sevgililer günü daha kutlayacağız. Nasıl?
<laughs> Ciddi misin?
Evet.
<laughs> Anlayışın için teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs>
Evet.
Neredesin?
Mahsur kaldım. Rohit'in karısı sevgililer gününü onunla kutlamıyor. O da eski karısıyla kutlayacak. Bu Ananya...
A, dur dur, Ananya... A, Rohit'in karısı.
Evet.
A, Poonam da Rohit'in eski karısı değil mi?
Sen nereden tanıyorsun? Yoksa o da mı yılan?
Çok komik. Ben kafeden çıktıktan sonra Ananya'nın arabasına bindim. Eski karısının adının Poonam olduğunu orada öğrendim. Ananya ile Rohit kavga etmişler ve Rohit sevgililer gününde Ananya'nın çalışmasını istememiş ve onunla vakit geçirmek istemiş. Ama Ananya çalışmak istiyor.
Kadınlar çok inatçı. Kocalarını hiç dinlemiyorlar.
Evet, ama biz Ananya hakkında konuşuyorduk.
Evet, ben de ondan bahsediyorum. Seninle alakası yok, tamam mı?
Aa, bu arada ben geri geldim.
Nereye?
Kafenin oraya. Yılanlar buradan gitmiş. Buralarda kimseler yok. Hiç yılan görmedim. Rohit'le Ananya'ya yardım edebiliriz.
Nasıl?
Gelince sana anlatırım. Nereye gidiyorsunuz söylesene.
Galiba Helden Park'a doğru gidiyor. Emin değilim.
Tamam, beni bekle. Geliyorum.
Bela, bu arada
Ne oldu?
sana hala kızgınım ben.
Evet, ben de. Tamam mı? Geliyorum, hoşça kal. Aşk. İlk başta kalp ağrısı, sonra da baş ağrısı veriyor.
Merhaba.
Senin burada ne işin var? Burada olduğumu nereden bildin?
O sinirle buraya geleceğini tahmin ettim Rohit. Zor bir şey değil.
Ben çok özür dilerim. Sana sinirlendim ve sanırım aşırı tepki gösterdim.
Konuşabilir miyim?
Tabii ki, dinliyorum.
Ben Sevgililer Günü'ndeki toplantıya gitmemeye karar verdim. Seninle olacağım. Yanında kalmamı istiyorsan ben de kalacağım. Eskiden kız arkadaşındım ve şimdi de karınım. Her zaman senin mutluluk sebebin olmak istiyorum.
Gerçekten çok tatlısın. Ben de bunu duymak istiyordum. Bu gerçekten beni inanamayacağın kadar mutlu etti sevgilim.
Hayır, ben plan yaptım bile.
Gerçekten mi?
on dört Şubat Sevgililer Günü'nde şehirden biraz uzaklaşabiliriz diye düşündüm.
Çok doğru. Otel ayarlama işi bende.
Hmm?
Artık gitmeliyim. Toplantım var.
Seni bırakayım mı?
Aa, hayır hayır. Arabam var.
Tamam, o zaman sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Olur. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Nasıl yani? Bu nasıl oldu? Şek- şekil mi değiştiriyorsun yoksa?
Bana hala kızgın mısın?
O da ne demek? Tabii ki kızgınım. Hem nasıl kızgın olmam ki, biraz önce Rohit'e sarıldın. O yabancı bir adam.
Mahir, yabancı adam gibi sözler çok komik ve film gibi.
Neyse ne işte, sen herkese böyle sarılacak mısın Bela?
Mahir, bütün bunları aşk adına yaptım. Rohit'le Ananya'nın aşkı devam etsin diye. Bizim aşkımız...
Devam et, dinliyorum.
Mahir, bizi takip ediyorlar.
Bela, seni bırakıp gideceğimi düşünüyorsan yanılıyorsun. Çünkü seni yalnız bırakamam. Ne olursa olsun burada seninle kalıyorum.
Mahir. Mahir, bana güveniyor musun?
Tabii ki güveniyorum.
Onu ver.
Yılan kristalini mi istiyorsun?
Yılan kristalini değil, elini. Bana güveniyor musun?
Elbette Bela.
O zaman gözlerini kapat.
Vishakha, sen ne yapıyorsun? Oraya gidemezsin, hayır.
Bela ile Mahir'in yanına gitmemde ne sorun var?
Ne yazık ki benim kafam daha farklı çalışıyor. Bak, Sumitra ile ilgili yapılması gerekenlere ben karar verdim. Şimdi sen burada kalıyorsun ve ben gidiyorum.
Vikrant, Bela için çok endişeleniyorum ben.
Ben gideceğim diyorum sana. Eğer sen gidersen bir de seni merak edeceğim. Anla beni lütfen. Ben Nidok topluluğundan biriyim. Ve onlar gibi düşünebiliyorum. İşte bu yüzden sen hiçbir yere gitmiyorsun ve burada kalıyorsun.
Vikrant!
Burada kal.
Buradan şimdi gitti ve Sumitra'ya yanlış bilgi verecek. İstediğimiz oldu. Bir sonrakinde daha az tepki ver. Tamam mı?
Ah! Seyahat etmek için güzel bir yol. Yani <laughs> çok hızlı. Bunu nasıl yapıyorsun? Bu arada neden bunu hiç istemedin?
Çünkü benden daha çok ihtiyacın var. Sen yılan dünyasındaydın Mahir ve yılan kristali olmadan orada olamazdın. Seni bu kristal korudu ve güvenliğini sağladı. Seni tehlikelerden uzak tuttu. O senin koruma kalkanın. Sana eğer burada bir yılan saldırsaydı seni bu kristal korurdu. O yılanlarla mücadele edemezsin çünkü insansın. Eğer bana saldırırlarsa ben onları kolayca yenebilirim çünkü ben...
Bir yılansın. Şekil değiştiren yılan. Biliyorum. Her şeyi hatırlıyorum Bela. Benim önümde gerçek haline döndün sen. Bana her şeyi anlattın, eski hikayeni ve her şeyi. Her şeyi hatırlıyorum ben Bela. Neden buraya ve insanların arasına geldiğini, benden intikam almak istediğini.
Sen mi? Senden değil Mahir. Senden intikam almaya.
Onu demek istemedim. Her şeyi anlıyorum ben Bela. Ama tek şeyi anlayamıyorum. Deniyorum. Ama yine de anlayamıyorum Bela. Vikrant'ı o kadar çok sevmişsin ki öldüğünü görünce bütün dünyadan intikam almak istemişsin. Onu çok sevmiş olmalısın. Güneş battı Bela. Bana hikayeni anlatır mısın? En azından sorularıma cevap ver.
Mahir, biz yılanlar bir hayat arkadaşı seçtiğimizde onunla sonsuza kadar kalacağımıza söz veririz. Vikrant için böyle duygular besliyordum. Gerçek aşkım olduğunu ve sonsuza kadar onunla kalacağımı düşünüyordum. Ben o gece çok mutluydum. Ama o gece benim en kötü gecem oldu. Hayatımın aşkı gözlerimin önünde öldü. Arkadaşların bütün mutluluğumu elimden aldılar. Gözümün önünde Vikrant'ı vurdular. Benim için her şey orada bitti. Benimle zorla birlikte olmak istediler ama ben bir şekilde, bir şekilde oradan kaçtım. Yüzümü değiştirmek zorunda kaldım. Ama Vikrant'ı kurtaramadım. Bu hikayeyi sana daha önce de anlattım Mahir. Ama bazı yaralar hiçbir zaman iyileşmiyor. Mahir, onlar senin arkadaşların ve ailen ama onlar benim...
Düşmanın. Bunu biliyorum.
Ve yaptığın her şey çok doğru Bela. Buna inanıyorum. Onlar bunu hak etti.
Mahir, yılan dünyasının felsefesi böyle. Ölüme ölümle karşılık vermek. Ben de öyle yaptım. Benim aşkımı öldürenlerin hayatına zarar vermeye yemin ettim. Yüzümü değiştirdim ve Bela olarak dünyanıza geldim. İnsanların dünyasına ve Vishaka'nın yardımıyla herkesi teker teker öldürdüm. Çünkü o kuralı uyguluyordum. Mahir, yanlış şeyler yaptığımın farkındayım ama Vikrant daha kötüsünü yaptı. Çünkü Vikrant beni hiç sevmedi. Başından beri beni kullandı. Buna gerçekten inanamadım. Bütün bunların içinde Sumitra, yani senin annen,
Ona Sumitra diyebilirsin artık.
her şeyi o yaptı Mahir. Ve ne yazık ki çok üzülüyorum ama Vikrant onunlaydı ve benim bundan haberim yoktu. Sumitra yılan kristalini ve yılan kraliçesi olmayı istiyordu. Ben de bu arada öldüğünü sandığım Vikrant'ın intikamını almak için uğraşıyordum ama ölmemiş.
Ve sen, sen benden de intikam almak istedin çünkü benim onlardan biri olduğumu sandın.
Mahir, bunu düşündüm ama asla istemedim. Yemin ederim. Mahir, istesem de sana kötülük yapamam. Mahir, ben daha önce denedim ama yapamadım. Seni kurtarmak için hep bir bahane buldum. Çünkü yanında olmak istiyorum Mahir. Seninle olmak istiyorum ben. Bana neler olduğunu kendim bile anlayamıyorum. Bu hisler ne anlama geliyor? Seni öldürmek istiyorum ama kendi hayatımı sana veriyorum. Sana bağlanıyordum. Vishaka bana hep, "Bela sana ne oldu? Mahir'den intikam alacaksın. Onu öldürmelisin" diyordu. Bense senin karşında hep güçsüz hissediyorum. Sana baktığım zaman sana kötü bir şey yapamayacağımı anlıyorum. Vishaka bana anlatmaya çalıştı ama ben hiç anlamadım. Çünkü daha önce gerçek aşkı hiç hissetmedim. Ben şimdiye kadar hiç aşık olmadım. Sen benim yanımda olduğun zaman kendimi yarım hissetmiyorum. Tamamlanmış hissediyorum Mahir. Bu duyguyla hayatımda ilk defa tanışıyorum. Evet. Ben sana aşığım ve bizim ruh ikizi olduğumuza inanıyorum.
Sevgilerinin sınırı olmayan ve sonsuza kadar beraber olma hakkına sahibiz biz. Uzun zamandır böyle hissediyorum. Ama ben daha anlayıp kabullenmeden bütün dünya sana aşık olduğumu anlamıştı Mahir. Vishakha bile anladı. Ve hatta bana sen Mahir'e aşıksın dedi. Vikrant bile onu seni sevdiğim kadar çok sevmediğimi söyledi. Çok ciddiyim Mahir. Seni seviyorum. Evet Mahir, seni çok seviyorum. Senin gibi olmadığımın farkındayım. Senin gibi sıradan bir insan değilim. Beni istememek için birçok geçerli sebebin var. Nefret etmek için de ama... Ama her şeye rağmen Mahir, seni seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.